Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, videoma ve beni izlemeye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok seveceğiniz ve çok ama çok beğeneceğiniz ve aşırı derecede kolay olan bir diy yapacağız. Çok heyecanlıyım. İlk defa kanalımda diy çekiyorum ama ben acayip diy seviyorum. Diy yapmaları, bir şeyleri geri dönüştürmek çok hoşuma gidiyor. Şimdi bugün sizlerle birlikte bunu yapacağız. Bugün ne yapacağız? Şimdi ben hemen malzemeleri buradan çıkarayım. Çok ileri gittim bunları. Evet. Arkadaşlar bilerek oraya koydum. Şimdi malzemeler şunlar. Bir adet kalem. Makas. Yani makas da pek kullanılmayacak ama ben yine de. Çift taraflı bant. Beyaz silikon tabancası. Ben de silikon tabancası vardı ama arkadaşlar fişi patladı. O yüzden yok. Böyle nasıl diyeyim? Bir parça kumaş diyelim. Nevresim kumaşı gibi. Bir tane şöyle kumaş. İki tane aldım ben bunları yetmez yetmez diye. Ve bir koli kutunun kapak kısmı. Şimdi arkadaşlar bunlarla çok güzel bir şey yapacağız. Ne yapacağız söyleyeyim. Diy olarak mantar pano yapacağız. Mantar panonun gerçekten nasıl diyeyim? Ben araştırdım. Büyüklerini istiyordum ve büyükleri bana göre çok pahalı. Küçüklerini istedim ama küçüklerini bulamadım. Aradım, araştırdım. Ama dedim ki ben neden yapmıyorum? Ben neden yapmıyorum ki? Dedim ve artık araştırdım bunu. Arkadaşlar yapılışını bir yerden gördüm. Şimdi yapacağım. Bunun olma şartını hiçbir şekilde bilmiyorum. İlk defa biliyorum. İlk defa yapacağım. Onun dışında arkadaşlar olmazsa yani <laughs> ne yapabilirim artık, siz de yapabilirsiniz ve olmazsa. Şimdi yapacağız. Malzemeleri gösterdim. İlk önce şunu çekeyim. Buna işimiz yok. Ve şu kalem. Şimdi şöyle bir koli kapağı veya koli var kutunun. İlk önce burada getirdiğim kumaş parçasını yere doğru seriyoruz. Sonra da bunu üstüne ayarlayın. Şurası fazla oluyor. Buraya ek kumaş yapmayacağım. Burayı ya keseceğim ya da orayı değerlendireceğim. Yani kesmeyeceğim. Kalem veya notluk için bir şeyler koyacağım. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Ayarlayın. Ayarlayın arkadaşlar. Sonra arkadaşlar kalemi ihtiyacımız var şimdi. Arkadaşlar şimdi şuradan şuraya işaretliyorum. Bant koyacağız. Silikon tabancası varsa dediğim gibi şuradan olur. Tamam. Şimdi buraya geldik.
İnşallah yeter. Şimdi buraya geldik. Birazcık altından yapacağım. Buraya 3 bant, 4 bant falan çekeceğim. Başlayalım. Bantımı alıyorum. Herhangi bir yapıştırıcı olabilir. Hiç fark etmez. İşte buldum. Evet, yapıyorum. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Eğer bu olursa o kadar mutlu olurum ki, çünkü hayır, kımıldatma. Çünkü o kadar, yani ben bunu çok <laughs> istiyorum. Ve bunun yapılışını ilk gördüğümde hatta yani dedim nasıl <laughs> olabilir mi gerçekten? Olabilir mi diye düşündüm ve dedim denemeyelim. Ve malzemeler elimin altında acayip derecede basit. Yani şu yapıştırmalar hiç zor değil gerçekten. Tabi illa böyle şey olması gerekiyor. Pirt de olabilir. Kumaş yapıştırıcıları var. Onlar da olabilir. Bu arada yanında BETÜL de var. Şimdi geldi o da. Merhaba de.
Merhaba.
Şimdi artık yapıştırabiliriz. İlk önce ben şunu çıkarayım. Şöyle bir bastırayım üstüne. Yani bu benim 4-5-10 dakikamı alacak yapmam. Çıkardım. Yapıştırıyor bakın. Çıkardım. Çöpleri buraya koyuyorum. Arkadaşlar siz eğer bunlardan yaparsanız süsleyebilirsiniz. Dediğim gibi benim şu anda hiç imkanım yok. Bu videoyu saat kaçta çektiğimi de söyleyeyim. 23.24. Yani şu anda saat 11.24. Ya dediğim gibi <laughs> imkan.
Şey güneşe geçiyor zaten.
Efendim?
Sesleri havluma geliyor.
Evet.
Tam gece olmaya başlıyor.
Ablam gece zaten herkes uyuyor ve biz burada video çekiyoruz sizin için arkadaşlar.
Ama
Yarın canlı derslerim var ama yani bilemiyorum. Ben kalkabiliyorum. Bilemem. Evet arkadaşlar şu an açtım ama bant çıktı.
arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Düzenleyip geleyim. Bir saniye ablacığım. Bunu kapattıktan sonra olur, tamam mı?
Evet.
Ve arkadaşlar evet söyleyebilirsin Betül'cüğüm.
Ablam bana söylemişti. Geceler güneş sayılır diye.
Hayır ablacığım. Nasıl geceler güneş sayılır?
Hani gece
Hayır. Sen yanlış anlamışsın. Ben onu sana tekrar anlatacağım. Geceler güneşli iyidir. Bir zamandan sonra sabah olur. Evet arkadaşlar şimdi yapıştırmaya başlıyorum. Pek oynatmak istemiyorum. İlk önce şu kısımdan. Arkadaşlar bunu oynatmışım ya. Evet oynatmışım. Şu kısımdan başlayacağım.
yalnız küçük geliyor ama
Yok ablam tam olacak hepsi. Hepsi tam olacak. Aa hayır.
Şurada bir ayarım var benim. Oraya kadar işaretlemiştim önceden. Tam şöyle. Evet, tam böyle.
Makasa ihtiyacınız.
Ay biraz daha aşağıya. Heh. Efendim?
Makasa ihtiyacınız var yani.
Makas ihtiyacım bilmiyorum. Evet arkadaşlar.
Şuralar şey buraları.
Hı, keseceğiz. Aynen. Buralar kesilecek.
Evet.
Arkadaşlar yaptım. Çoğunu gerçekten sıkı tutuyor.
Arkadaşlar neden kesiyor biliyor musun? Neden kısa geliyor?
Uzun geliyor.
Evet.
Orayı ben düzelteceğim ya da oraya böyle bir not gibi bir şey yapacağım. Değerlendirmek çok hoşuma gidiyor gerçekten. Ve bu basitliği de yapın bence. Burası da okey oldu.
Yine
Şimdi buraya da yapayım.
çarşımız da bizim bundan ne yapacağız bilmiyoruz.
Arkadaşlar şurayı da yaptım. Böyle kamera artık yani umurumda olmuyor. <laughs> Bakmıyorum.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar çevirdim işte. Oldu. Şu anda burası tamamım.
Not defterimizi buraya istediğimiz iğne takacağız.
Evet.
İstediğimiz notu takacağız.
Şimdi arkadaşlar şurayı ben bir değerlendirebilir miyim diye bakayım. Arkadaşlar değerlendirecek bir şey yok burada. Kesmek istiyorum. Kesiyorum. Bu arada arkadaşlar makas, bıçak gibi şeyleri kullanırken lütfen dikkat edin.
Özellikle bıçağı dokunma
<laughs> Kullanırken.
kullanırken.
Dili dönmüyor.
Çünkü ben bir kez yengemlerle Zeynep ablamla birlikte kalmıştım. Sonra portakal soyacağım diye Zeynep ablam sonra dedi, ben de dayanamadım.
Sen niye portakal soydun kendi başına?
Bıçak kaldım, elimi kestim.
Hii, asla öyle bir şey yapmayın. Arkadaşlar kestim.
Ama suyu ıslattı geçti.
Evet.
Küçük amala benim küçük kanamam oldu.
Arkadaşlar bir saniye bakın.
Suyu ıslattım. Hiç de acımadı ama. Ama suyu da geçiyor. Hiç siz de umarım suyu dokunuyorsundur parmağınızı.
Evet.
Geçiyor. Büyüklerde geçmiyor ama.
Evet şimdi. Arkadaşlar şimdi ben bunu böyle yaptım. Şu andaki fazlalığı da keseyim.
Niye pembe var?
Evet arkadaşlar oldu. Şimdi denemek ister misin Betül'cüm? O zaman bir iğne. Arkadaşlar ben de şu an bu pano iğnelerinden bulunmuyor ve geç saat olduğu için ve kırtasiye gibi yerler kapalı olduğu için yarın pano iğneleri almayı düşünüyorum. Gördüğünüz gibi oldu.
Versen bakasın.
Aşırı derecede kolaydı. Şimdi sen bana bir tane şey getirir misin? İğne.
Ben bundan bir tane resim yapayım.
<laughs> Hayır, bu kağıt var ya. Sen bana iğne getir. Ben de o sırada kağıt bulayım. Arkadaşlar denemek için bir kağıt ve bir iğne görünmüyor mu bilmiyorum.
Ben getirdim.
Şimdi buraya
Bu arada BETÜL yazıyor.
Gölge oluyor bir saniye. Ha şimdi okey. Birazcık ortaya yapıştırayım.
Ben işte
Yapıştırıyorum arkadaşlar. Bir saniye yapıştıramadım. Arkadaşlar ben topu yine aldım. Mecbur olduğum için pano yinesi yok dediğim gibi. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim bir saniye. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi pano tuttu.
bir şey diyeceğim.
Hiçbir şekilde bir saniye dur ablacığım. Hiçbir şekilde düşmüyor.
Ay, düştü hemen.
Ay kalem düştü. Al onu. Arkadaşlar bir de size şöyle bir şey göstermek <laughs> istiyorum.
Kalk. Evet.
Kahve kutusundan yeni bir diy daha ürettim. Bunu da siz de yapabilirsiniz. Ama marka arkada görünüyor ama onu göstermek pek de istemiyorum.
Arkadaşlar ben de
Bir saniye ablacığım. Buraya artık istediğimiz notları, ben şuraya böyle bir şey yapmıştım. Onu buraya yapıştırmayı düşünüyorum. Yani güzel olmaz mı?
ne olur?
Bunu buraya yapıştıracağım ve artık benim bir panom olacak. Umarım güzelce ve mutlu ve huzurlu, gülerek, eğlenerek, severek izlemişsinizdir. Sizleri çok seviyorum ve bu videoya gerçekten like istiyorum. Bunu sizin için geç vakitte uğraştım. Yani yapmak istedim ayrıca.
Ve Doğa BETÜL kanalına abone olmayı unutmayın.
Bence de unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz diyorum. Kocaman öpüyorum.
Kanalımıza abone olarak şuna basmayı unutmayın.
Yorumlarınızı bekliyorum. Yapanlar bana hemen söylesin. Bay bay.
Evet. Bye.
Sanırım cumartesi bu videoyu yayınlayacağım. Şu anda günlerden perşembe.
Pazar. Pazar diyecektim ya.
Hayır perşembe bakın.
Neyse, görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye.